En son ne zaman bir kadına şarkı yazdın? Buraya doğru.
Ben kadınlara şarkı söylüyorum abi. Yazma bende yok. Yazılmışları söylüyorum. Hazıra konuyorum. Hazır.
Tamam. En son ne zaman bir kadına çiçek aldın?
Dün bile olabilir. Ha, çiçek mi? Çiçek bilmiyorum. Çiçek bilmiyorum. <laughs> Ne zaman söyledin dün bile olabilir. Çok oldu ya. Boşandıktan sonra hiç almadım. Abi röportaj yapıyorsun. <laughs> Ama yok.
Türk kadını mı, Rus kadını mı?
Türk kadını tabii. Rus kadını ne ya?
Niye Rus? Antalya'ya gidince Rus diyorsunuz ama.
Hiç demedim öyle bir şey.
<laughs> Vallahi.
Hiç ömrü hayatıma demedim. Ya abi dilin var. Anladın mı? Anlaşıyorsun. Ha, Rus hanımlarını da buradan reddetmiyoruz tabii ki. Onlar da yanlış anlamasın. Türkçe bilenleri falan bunu anlayabilecek olanları da <laughs> yanlış anlamasınlar ama. <laughs> Kapıyı kapatmıyoruz yani. Kapılar kapalı değil.
Allah aşkına dürüst ol. Bir günlüğüne kadın olsan ilk ne yapardın?
Bu adam sen ne olsun istiyorsun? Bir günlüğüne kadın olsam,
He.
bir günde kadın olsam Bilal Hancı'ya DM atardım.
Sana diyorlar bence.
<laughs> Gel.
<laughs> Bence sana diyorlar kanka. <laughs> Selamun aleyküm, buyurun. Hadi gezin, haydi.
Abi. Oğlum adam yakaladık.
Kanka her fotoğraf 50
Adamsın sen abi.
Tamam 2 dakika bekleyin.
lira. Her fotoğraf 50 lira.
Abi bir dahaki hesap kimde Atakan'a çıksın abi.
<laughs>
Lütfen abi.
Gel kardeşim. Her fotoğraf 50 lira. Gel kardeşim. Boş geçmeyelim. Gel kardeşim sen de.
Abi.
Ne yapayım?
Evet. Tabii
Ben ne yaptım?
Evet evet.
tabii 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 tabii.
Yapma öyle şeyler.
Abi
Bak hanım hanım eve giremem. Yapma öyle şeyler. Kaç kaç.
Abi Fatih Yasin hakkında ne düşünüyorsun abi?
<laughs> Oğlum ne oluyor? Yine biz nereye düştük?
Fatih Yasin hakkında ne düşünüyorsun abi?
<laughs>
Beni Hakan'la fotoğraf çektirirsen o zaman bir şey yapmam.
Hakan kim?
Blok
Demin yok mu?
Ha blok 3 ben öyle tanıyorum.
Gitti bile.
Ben rakamlardan tanıyorum. Blok 3, 7, 5.
Ha aynen.
Neydi? Atı 2, 8, 6 mıydı?
Ne be?
<laughs> Öyle bir şeydi. Ben rakamlardan tanıyorum.
Abi hesap kimde gelsin abi lütfen.
Tamam gelecek.
Adamsın abi.
Bir durun la, bir salın la kurban.
Akçaabat.
Ya bunu mu merak ettin gerçekten? <laughs>
Google'da yazıyor. Google'a yaz.
Kardeşim.
Nasılsın abi?
Şunu anlatsana bana. Bunu nasıl başardın?
Neyi anlatayım? Abi bizim o benim kaç yıl oldu abi? 2014-15 Atakanlarla tanıştım. 16'da YouTube'a başladık. İşte 10 yıl oldu. 10 yıldır YouTube yapıyoruz. Aynı zamanda hani zaten müzik piyasasında birazcık hani orayı biraz hobi gibi kaldı ama şimdi yeniden başlıyoruz inşallah güzel.
Çok mütevazisin bence yani.
Eyvallah. Yapıyoruz, güzel bir şeyler olacak inşallah şarkı işlerinde.
Bu samimiyet. İnsanlar seni gördüğü zaman ben bunu bir iki kere daha gördüm. Dışarıdan gözlemledim ama.
Şey ben de abi bak şu çok zor bir şey. Bir anda olmak çok zor bir şey. Onu kontrol etmek. Hepimiz insanız. Hepimizin nefisleri var. Hepimizin bir alter egosu var, bir şeysi var. Ben hiç bir anda olmadım. Hep böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş ve hani
Kademe kademe. Şunu söyleyeyim bak. Her YouTuber şarkıcı ya da oyuncu olmak zorunda.
Değil. Ama hazır diyor ki benim elimde bir kitle var. Benim bir yeteneğim varsa bir deneyeyim diyor. Denediğinde oluyorsa oluyor. Olmuyorsa olmuyor. Hani ben de Karadeniz müziğini çok, Karadeniz şarkılarını, türküleri söylemeyi çok severdim. Bir deneyeyim dedim, denedim. Şükür hani oldu bir şeyler ya. Hani kötü olmadı yani ve karşılığını aldık.
Abdül'ü şeye aldılar. Taşıyacak bu denize. Delimine. <laughs>
Bu arada hani Abdü yok o yolunda buradan tebrik ediyorum. İnşallah daha da iyi yerlere gelir. Dizi de bizim orada çekildiği için ben de çok izliyorum. Çok da güzel bir reyting alıyor. Mesela ben gençliğim zamanlarında <laughs> şu anki yaşım da genç. Hep isterdim ben de böyle Karadeniz dizileri olsun, filmleri olsun <laughs> falan.
Mustafa <laughs> biraz da
Kısmet Antalya'nın çocuğu Abdü oldu abi, olabilir.
adam stada girdi, meşhur oldu diyenler var.
Yok be yani o güzel samimi yani.
Ama güzel girdi şimdi, Allah var.
Yok o dizideki bütün oyuncuları stada geliyor maç izlemeye. Yani oradayken bir etkinlik olarak gidiyorlar ve orayı çok seviyorlar. Ay aman aman.
Allahu Ekber.
Ve gidiyorlar.
Ne oluyor? <laughs> Peki malum konuları konuşalım mı?
Gerek yok ya, geçti gitti.
Girelim mi?
Geçti vallahi geçti gitti.
Hadi girelim. Hadi girelim.
Gerek yok, geçti gitti ya vallahi.
<laughs>
Hani
Yeni şeyler.
ya şu an yok. Ama hani olur mu olmaz mı bilmiyorum ama tabii ki bu yaştan sonra bir insan hani o duygusallığı ve beraber birilerine bir şeyleri paylaşmayı özlüyor ve seviyor. Hoşuna gidiyor. Tabii ki de ben de biraz duygusal bir insanım. O hani olmaz demiyorum, olur. Olursa da hoşumuza da gider. Gitmez değil.
En son ne zaman bir kadına şarkı yazdın? Şuraya doğru.
Ben kadınlara şarkı söylüyorum abi. Yazma bende yok. Vallahi yazmıyorum ben. <laughs> Güzel yazılmışları söylüyorum. Hazıra konuyorum. Hazır yazılmışları söylüyorum.
Tamam. Dur şimdi. Tamam. En son ne zaman bir kadına çiçek aldın?
Dün bile olabilir. Ha, çiçek mi? Çiçeği bilmiyorum. Çiçeği bilmiyorum. <laughs> Sen ne zaman söyledin diyeceğim. Dün bile olabilir. Abi çiçek çok oldu ya.
Hı.
Ben gerçekten boşandıktan sonra hiç almadım.
En son ne zaman bir kadına hediye aldın?
O iki ay, 3 ay olmuştur. Ya böyle ara ara böyle bir görüşmeler olur da denersin olmaz ya. Abi röportaj yapıyorsun. <laughs>
Abi kürtaj yapıyoruz. Kürtaj. <laughs>
Giriyor dedi.
Bana ideal kadın tarif etsene. Dürüst olalım.
İdeal kadın. Ya ben abi şöyle söyleyeyim sana. Ben 36 yaşındayım. Gerçekten bu yaştan sonraki insanlar ve erkekler, sen de bilmiyorum, benimle aynı yaşta olabilir miyiz?
42 filan.
42. <laughs> Aynı yaştayım sen.
Buradan sonrasını artık.
Ya şey abi ya, hani burada bu yaştan sonra biraz daha şey arıyor insan.
<laughs> Ne arıyor?
Hani şurayı ve şurayı mutlu eden, yani fiziksel olarak çok Ayırt et yani, esmer severim, sarışın severim, işte orası böyle severim. O işi geçiyor insan ya. Gerçekten biraz daha burayla burayla uyumlu olan arıyor yani.
Yok herhalde şu anda.
Şu an yok. Yok.
Sıkıştırıyorum, dikkat edersin.
La, olsa ben sana kapattıktan sonra söylerim. Ama yok, Türk kadını tabii, Rus kadını ne ya?
Türk kadını mı, Rus kadını mı? Niye Rus? Antalya'ya gidince Rus diyorsunuz ama.
Hiç demedim öyle bir şey.
<laughs> Vallahi.
Hiç ömrü hayatıma demedim.
Neyi varmış Rus kadın abi, gayet güzeller.
Ha şöyle.
He.
Ya abi dilin var, anladın mı, anlaşıyorsun. Örfün adetin var, kültürün var. Ha Rus hanımlarını da buradan reddetmiyoruz tabii ki. <laughs> Onlar da yanlış anlamasın. Türkçe bilenleri falan bunu anlayabilecek olanları da <laughs> yanlış anlamasınlar ama. <laughs> Kapıyı kapatmıyoruz yani. Kapılar kapalı değil.
Allah aşkına dürüst ol bak. Zaten dürüst adamsın da bu soru çok önemli, çok kritik.
Sor abi, sor abi.
Bir günlüğüne kadın olsan ilk ne yapardın? Şuraya doğru.
Ya Allah, bu adam sen ne olsun istiyorsun? Bir günlüğüne kadın olsam
He.
şeydir.
Oğlum bak ailen de izleyecek.
Bir günde kadın olsam Bilal Hancı'ya DM atardım.
Bence git, Hakan'ın şarkısı çıkacak.
Böyle şeyleri çok fazla yapmam. Sen olduğun için geldim yaptım. Zaten farkındasındır. Ama seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Samimiyetin için. Ne zaman istersen buradayım. <laughs> Ne zaman ihtiyacın varsa buradayım.
Gece arayacağım.
Var mı başka antin kuntin sorun? Yoksa gideceğim ben. Arkadaşımın şarkısı çıkıyor da.
Git çıkar şarkıyı git. Git şarkıyı çıkar, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.